Atatürk varsa kadın erkek eşitliği vardır. Mustafa Kemal Atatürk, kadın ve erkeğin toplumda eşit haklara sahip olması gerektiğini bir çağın değil, insanlığın meselesi olarak görmüştür. Atatürk, kadınların eğitim, çalışma ve siyaset alanlarında var olmasının bir ulusun gerçek anlamda ilerlemesinin şartı olduğunu savunmuş. Sözle değil, devrimle bunu gerçekleştirmiştir. Kadınlara 1930'da belediye seçimlerine katılma, 1934'te milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanıyarak dünyadaki birçok ülkeye öncülük etmiştir. Kadınlarını geri bırakan bir toplum, yarısını zincirlemiş demektir diyen Atatürk, yalnızca bir lider değil, bir özgürlük devrimcisidir. Bugün kadınlar bilimde, sanatta, siyasette ve yaşamın her alanında var olabiliyorsa, bu Atatürk'ün eşitlik anlayışının mirası sayesindedir. Atatürk varsa kadın erkek eşitliği vardır. Çünkü Atatürk insana inanmıştır.